Erkeklerde görebileceğiniz en büyük 5 red flag. Sen çok farklısın. Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. İlk görüşte aşka inanır mısın? Aşkım, bunlar çocuğun kesinlikle gerçek hisleri değil.
Eskiden aşk mektupları vardı. Sonra MSN falan. WhatsApp mavi tik bir ara kabusumuz oldu. Ve şu anki kaosun farkında mısın? İşte bu kanal tam olarak bunun için. Modern dünyada hayatta kalma rehberi işte bu yüzden var. Ciddi olmayan bir ciddiyetle konulara yaklaşalım bakalım. Tamam. Modern ilişkilerin neden bu kadar karmaşık olduğunu öncelikle anlamamız lazım. Benim bir fikrim var. Tamamen iletişim çılgınlığı. Artık kimse doğrudan bir şey söylemiyor. O bir şey söylüyor, o bir şey anlıyor. Bir şeyler alttan alttan sokuşturuluyor. Laflar oluyor, kıskananlar oluyor falan oluyor. Bir şeyler oluyor. Bilmiyorum ne oluyor. Bence burada olaya bir el atmamız lazım. Bence önce bir iletişmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ya da en başta iletişebilen insan ya da iletişemeyen insan diye bir kodumuz olmalı. Neredeyse herkesin duygularını storylerden anlamaya çalışıyoruz. Neyiz biz tam olarak? Bütün enerjimizi buna mı harcayacağız? Net konuşsak sanki acı ama biraz daha gerçek olacak gibi ya, ne dersin? Neyse, şakayı bir tarafa bırakalım. Böyle bir kod tabii ki olmayacak. Delirmemek için bazı kurallar koymamız gerekiyor. Kural 1. Sinyal okuma sanatı. İnsanların söylediklerinden çok davranışlarına dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum ve sanırım bu sinyaller de bu davranışların içinde saklı. Bence bir yerlerde dayak yiyene kadar kalmamamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, sinyali gördüğün an oradan uzaklaş. Bazen birisi sana ha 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 çok komiksin yazdığı zaman sen bunu seninle eğleniyormuş gibi anlayabiliyorsun. Ama başka birisi bunu sadece onunla ilgilenmiyormuşsun ve geçiştirmeye çalışıyormuşsun olarak algılayabiliyor. Yani o yüzden yazılar ve sözler dışında biraz sinyallere odaklanmalıyız. Kural 2. Kırmızı bayrakları tanıma. Bilirsin son zamanlarda çok popüler oldu red flagler. Birincisi. Ya aslında ben bir ilişkiye hazır değilim ama seninle çok iyi zaman geçiriyorum. Kaç. 2. Bir anda yok olup gizemli gizemli hareketler yapmaya başladı ve sonra sana tekrar mesaj attı. Kaç. 3. Sadece storylerine emoji atıp ve hiçbir şey yazmayan o insan. Muhtemelen kafası biraz karışık. Kaç. Ve 4. Yapabildiklerin ve yeteneklerin hakkında senden korkan insanlardan kaç. 5. Çok fazla kız arkadaşı olan 6. Plansız, belirsiz ve bakarızcı olanlar. Ya abi bakarız da ne zaman ya? 7. Eski sevgilisinden bahsedip bahsedip unuttum diyenler. Unuttun ama Instagram hesabını ve numarasını hala biliyorsun. Unuttun mu gerçekten? Kaç? Kaç oldu hatırlamıyorum. 8 mi? Hep ihtiyacı olduğunda arayanlar ve senin enerjinden beslenenler, geriye başka bir şey vermeyenler. Kaç? Ve şöyle bir ayrıntı vermek istiyorum. Bence insanları birbirlerine olan davranışlarından daha rahat tanıyabiliriz. Başkasına olan davranışlarına dikkat etmek de bir sinyal ölçer gibi bir şey bence. Eğer bu kırmızı bayrakları gördüysen net ol ve kaç. Evet, modern flört birazcık karmaşık. Ama birlikte hayatta kalabiliriz. Bu kanal tam olarak modern dünyada hayatta kalman için bir rehber olacak sana. Peki siz en çok hangi red flag'le karşılaşıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı ve red flag'lerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.